Merhaba, ben Esra Bingöl. Pamukkale Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Gerek şehrime yakınlığından dolayı, gerekse çalışmalarından dolayı Pamukkale Üniversitesi'ni tercih ettim. Pamukkale Üniversitesi akademik anlamda bizi ileriye götürebilecek bir üniversite. Liseden Çocuk Gelişimi bölümünden mezun oldum. Kariyer açısından ilerleyebileceğimi düşündüğüm için tekrar çocuk gelişiminden devam etmeyi tercih ettim. Kariyer açısından e, iş olanaklarımız oldukça iyi durumda. Birçok alanda çalışabiliyoruz. Anaokulu, kreş, hastaneler ve benzeri. Bölümümüzde çocuklara dair her şeyi öğreniyoruz. Çocukların gelişimi, çocukların karakteri, kişiliğini nasıl geliştirebiliriz? Çocukların kendilerini tanımalarına olanak sağlıyoruz. Çocuklar verdiğimiz eğitim doğrultusunda kendilerini tanıyorlar ve biz bir tek çocuk kişiliğine değil, insan kişiliği, birey kişiliğine, bireylere yönelik eğitimler de alıyoruz. Her şeyden önce çocukları sevmemiz, onların da birer birey olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çocukları sevmeniz, yeniliğe açık olmanız, sürekli gelişim içinde olmanız, yeniliğe açık olmanız gerekiyor bu bölümü okuyabilmek için. Çocuk gelişimi bölümünü tercih eden arkadaşlarımıza başarılar dilerim.